Hoş geldiniz pandalarım. Ben Enise Hoca. Bugün Kur'an'dan bazı kavramları <laughs> işleyeceğiz. Elde öyle kaldı. <laughs> Geçin. Benim yerimde gözü var Ömer'in. <laughs> Evet, buradan gerçekten çok fazla soru çıkıyor canlarım. Genelde de bilmediğiniz kelimeler olduğu için çok güzel. Ben tek tek böyle ayrıntıya girmeden kavram kavram açıklayacağım. İlk önce şu bir not köşemize bir bakalım. Şuradan göstereyim. Teçhiz ve tekfin kelimelerini bilmenize faydaları var. Çünkü teçhiz aynı anda kullanılır genelde. Aynı kelime olarak kullanılır ama genelde öğrenciler soruyor diye yazdım. Teçhiz yıkayıp kefenlemek, tekfin ise kefenlemek. Yani bunları ya teçhiz olarak sorar ya da teçhiz tekfin olarak sorar, unutmayın. Taziyenin ne demek olduğunu biliyorsunuz. Başsağlığı dilemek, ölünün ailesine yardım etmek, borçlarını ödemek vesaire gibi taziyelerde bulunuruz. Kütüb-i Sitte ve Kütüb-i Tissa'yı bilmeniz lazım. Kütüb-i Sitte kitapları bilmenize gerek yok. 6 tane yazılmış hadis kitabıdır. Buhari, Müslim gibi yazarların yazdığı. Bunu 3 tane daha ekleyip Kütüb-i Tissa deniliyor. Sit 6, Tis 9 demek zaten. Oradan kodlayabilirsiniz. Sünnet çeşitlerine gelelim. Sünnet çeşitlerine biz 3'e ayırıyoruz. Kavli, fiili ve takriri diye. Kavli, fiili, takriri. Şimdi kavli bir direkt Peygamber Efendimizin Allah'tan Allah şöyle buyurdu diyerek sözlü şeyleri, sözleri, sözlü hadisleri, sözleri değil, sözlü hadisleri, fiili adı üstünde eylemleri, takririyi sorar, cozutur, cortlatır seni. Takriri ise onaylarıdır. Peygamber Efendimizin onayları nasıl hocam? Şimdi Peygamber Efendimiz yolda geçerken bir uygulama görüyor. Ses çıkarmıyor, izliyor ve devam ediyor yoluna. Bu onaylamasıdır. Ya da birisi Peygamber Efendimiz yanına biz şöyle şöyle bir olayla karşılaştık. Şöyle şöyle bir çözüm bulduk. Doğru mu yapıyoruz? Doğru yaptınız derse, kafa sallarsa, iyi yapmışsınız derse ya da hiç ses çıkarmazsa, yanlış yaptınız demezse o zaman yine Peygamber Efendimiz onayladıkları sayılıyor. Buna da takriri sünnet deniliyor. Bu da sünnet olarak sayılmış. Tamam mı? Üçe ayırıyoruz. Kavli, fiili, takriri. Gelelim Kur'an'dan bazı kavramlara. Hidayet, ihsan, ihlas, takva, sırat-ı müstakim, cihat, salih amel. Hidayet doğru yol demektir canlarım. Sana hidayeti sormaz, hidayetin zıttını sorar, dalalet demektir. Dalalet demektir. Unutmuyorsun hidayet ve dalaleti. Zıttıdır bu, doğru yolsa dalalet nedir? Yanlış yoldur. Doğru yol nedir? Allah yoludur. Kur'an-ı Kerim'de geçer. İhsan ve ihlas kavramlarını çok karıştırıyorsun. Kesinlikle karıştırmayacaksın bundan sonra. Şimdi İhsan sanmaktan gelir. Neyi sanırız? Allah'ı gördüğümüzü sanırız. Çünkü ihsan Allah'ı görüyormuşçasına yaşamaktır. Görüyormuşçasına yaşamaktır. İhsan sanmaktan gelir. İhlas ise hemen kalp çizmiştin, o kalbi tekrar çiz, hatırlatıyorum. Allah için samimiyetti. Şimdi hatırladın mı? Kalp çizmeyenler hatırlamadı. Allah için samimiyetti. Defterine kalp çizince annem baban soracak aşık mısın diye ama gerçekten kalp çizince aklınıza gelecek. Tamam mı? Çok benziyor kelimeler, sakın karıştırmıyorsun. İhlas Allah'ı görüyormuşçasına yaşamak. Biz Allah'ı görüyor muyuz? Hayır. Ama Allah bizi görüyor mu? Evet. Ama Allah'ın bizi gördüğünü unuttuğumuz için sen Allah'ı görüyormuşçasına yaşarsan günahlardan uzaklaşır mısın? Uzaklaşırsın. Mantık bu. Bir diğer anlamda iyi insan olmak demektir. İyi insan olmak. Biz bunları günlük hayatta da kullanıyoruz. Allah sana hidayet versin. Mesela bir arkadaşının pavyon özelliği var. Bazılarının olduğu gibi. <laughs> Pavyon özelliği var. Pavyona gitmesin, uğraşıyorsun ya. Ne olur gitme diyorsun, yapma diyorsun, etme diyorsun, yine gidiyor. O zaman diyor nasıl, ne dersin, Allah belanı versin demezsin, Allah korusun. Öyle bela okumayın birbirinize zaten. Güzel şeyler, güzel, Allah sana hidayet versin. Allah seni doğru yola yöneltsin. Ya da ders çalışmak istiyorsun, arkadaşın ders çalışması istiyorsun. Çağırıyorsun, çağırıyorsun, bir türlü gelmiyor. Allah'ım sen ona hidayet ver diye dua edebilirsin. Bunları dua şeklinde de kullanabilirsin, hidayet kavramını. İhsan kavramını da şu şekilde kullanıyoruz. İhsanlı insana biz muhsin diyoruz. Muhsin, muhsin kavramını kullanıyor muyuz? İsim olarak kullanıyoruz. Ne demekmiş? İhsanlı insan mı? Allah'ı görüyormuşçasına yaşayan, iyi insan, ahlaklı insan, doğru insan anlamlarına gelir ihsan. Buradan muhsinlere selam olsun. Biraz yaşlı ismi ama belki vardır aranızda. İhlas kavramı Allah için samimiyeti, Allah için samimiyeti olan, yani ihlaslı olan insanı da biz muhlis diyoruz. Tamam mı? Bu ikisini karıştırmıyoruz. Şu sandan kodlayın, kalpten kodlayın. Ne yaparsanız yapın, karıştırmayın. Karıştırırsanız gece rüyanıza girerim, bakın söyleyeyim. Anlaşıldı mı burası? O zaman geçelim takva. Erkek olsun, kadın olsun, zengin olsun, fakir olsun, soylu olsun, soysuz olsun, kimse kimseden üstün değildir diyor Allahü Teala. Eğer ki üstünlük arıyorsanız üstünlük takvadadır diye ayet var. Peki bu takva nedir? Kim Allah'ın emir ve yasaklarına daha çok uyarsa, kim Allah'ın emirlerine uyar, yasaklarından kaçınırsa, bunun için ömrü hayatı boyunca çabalarsa sen takvalı insansın. İşte eğer ki üstünlük arıyorsanız öbür dünyada şey demeyecek ya Ömer sen çok yakışıklısın cennete geç. İşte püh Senin tipine bak, Allah'ım seni cennet mi cehenneme geç ya da sen hizmetlisin ya da işte sen çok büyük makam mevki görevlisisin geçti. Allah katında herkes eşittir. Yani seni ona göre cennet cehenneme almayacaklar. O makam mevki burada bitiyor. Yani burada da olmaması lazım ama burada kalıyor. Öbür dünyada Allah senin yaptığın amellere bakıyor. Benim için hepiniz eşitsiniz diyor. Eğer ki üstünlük arıyorsanız bu da takvadadır diyor. Takva bu demek. Peki takvalı insana ne deriz? Muttaki çıkar. Çıkma ihtimali yüksek. Unutmuyoruz. Gelelim sırat-ı müstakime. Hocam bu benden sırat köprüsü gibi bir şeyler çağır. Doğru. Sırat köprüsü yoldu. Sırat-ı müstakim dost doğru yoldur. Unutma. Dost doğru yol. Bu ikisinin farkı genelde hidayet doğru bilgi anlamına gelir. Çok yakındır anlamları. Sırat-ı müstakim ise dost doğru yol olarak söyler. Zaten sana sorarsa dost doğru olduğunu altın çizdirir. Öyle sorar. Unutma, karıştırma. Salih amel ise gülümsemek, teyzelere yardım etmek, poşet taşımak mesela. En son yaptığın salih amel neydi Ömer?
Hatırlamıyorum hocam.
Yok. <laughs> En son yaptığınız salih amel neydi? Bana altta yorumlara yazın. En son yaptığımız salih amel, bilmiyorum, ben düşüneyim bakayım. Bir yaşlıya yer vermiş mesela otobüste, o olabilir. Yani salih amel yaptım, bütün iyi davranış. Yoldan geçerken dedin ki aa bu birinin ayağını değebilir, bu taş değebilir, onu hemen kenara çekeyim dedin. Kenara çektin. Salih amel. Sevap point. Sevap point vermek için Allah-u Teala salih amel diye bir şey <laughs> koymuş yani. Uydurmuş, tövbe yarabbim. Sevap point'tir, tamam mı? Unutma.
Hocam sadaka da salih amele giriyor mu?
Gelelim cihat. Heh. Sadakada girer. Gülümsemek de sadakadır. Gülün, sırıtın. Bol bol sırıtın. Şuradaki kaslarınız böyle yorulsun gülmekten. Gülmek size çok yakışıyor.
Hocam ben şu an sadaka veriyorum.
<laughs> Sırıtıyor. Gelelim cihata. Cihat önemli. Çünkü cihatı biraz daha ayrıntı işlemiş yeni müfredatta. O yüzden önemli. Cihat deyince şu kelimeler aklınıza gelecek. Tamam mı? Cihat deyince mücahede, davet, tebliğ, cehd hepsi aynı kökten gelir. Mukatele, irşat ve şehadet kelimeleri. Emri bil maruf, nehyanil münker kelimesi gelecek. Bu ne demek? İyiliği emret. Emret. Kötülükten neyhet. İnsanlara iyiliği emret, kötülükten uzaklaştır. Bu senin için Kur'an-ı Kerim'de geçen bir emirdir. Hatta hukuk kitaplarına da girmiştir. İnsanlar bunu görev olarak görev olarak çalışanlar, bundan para kazananlar falan varmış. Abbasilerde, Osmanlı döneminde yani. Emri bil maruf, nehyanil münker cihat kelimesiyle ilişkilendirilir. Cihat nedir? Allah yolunda mücadele, Allah yolunda savaş. İlla böyle Kılıçla mı savaş olur? İlla kılıçla mı savaş olur? Kalemle de savaş olur. Sen Allah'ın adını anarken de savaş olur. İşte ilim yayarken de savaş olur. İşte tebliğ faaliyetlerini yani İslam'ı yayarken de savaş olur. Ve cihat ederken vefat eden her insan şehadet şerbeti içmiştir. Yani şehit olmuştur. Şehit vatanını savunurken de cihat etmiş olursun. İşte bir ilmi yayarken de cihat etmiş olursun. Bunların hepsi senin için önemli. Şehadet kavramı da ikiye ayrılır. Bir kelime-i şehadet, bir de şehadet şerbeti içmek. Yani şehit olmak anlamına gelir. Kelime-i şehadette kelime-i tevhid, yani eşheden la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur şehadet ederim ve ben yine şehadet ederim ki Muhammed onun kulu ve Resulüdür demek. Ve eşheden de Muhammed'in abdü ve Resulü. Şimdi cihatı ikiye ayırırız. Olağan durumlarda ve genel seferberlik durumlarında hükmü ikiye ayrılır. Olağan durumlar, yani normal durumlarda farz-ı kifayedir. Farz-ı kifaye neydi? Belli bir topluluk yaptıktan sonra senden hükmü kaldırılıyordu. Yani belli bir topluluk vatanı savunduktan sonra zaten olağan durum, bir savaş yok, bir şey yok. Senden yükümlülük kalkıyor. Bunlar kimler? Allah onlardan razı olsun, askerlerimiz. Bir de genel seferberlik, Allah göstermesi, yani savaş durumu. Savaş durumunda ise farz-ı ayn'dır. Hani bizim Cumhur Savaşımızda ne oldu? Kadın, erkek, çoluk, çocuk, yani ülkede insan kalmadı. Herkes savaştı. Genel seferberlik yaptı. Herkes mücahit oldu. Herkes cihat etti. İşte genel seferberlik durumunda herkese farzdır. Bu iki şeyi bilin, sana örnek verir, hükmü nedir diye sorar. O zaman cihat farz-ı kifaye işaretleyeyim. Hop yandın, yandın. Öyle bir şey olmaz, tamam mı? Bir de şunu da söyleyeyim. Cihat eden Müslümana mücahit denir. Buradan mücahitlere de selam olsun. İsim olarak da Türkçe'de kullanıyoruz. Bu kadar basit. Hiç ayrıntıya girmeye gerek yok. Bunları bu videoyu izlediysen bir net cepte. Seni seviyorum pandacığım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.